Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine bir açılıma daha karşınızdayım. Yasak aşklar ve üçlü ilişkilerle alakalı bir video çekmek istedim sizler için. Evet, hemen ufak bir bilgilendirmenin ardından açılıma geçeceğiz arkadaşlar. Doğal taşlara inanıyorsanız eğer enerjisine ve seviyorsanız doğal taş alt esintisi olarak Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Onun haricinde kişisel ve özel bakım istiyorsanız tarot esintisi olarak yine Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Evet. Onun dışında her zaman söylediğim gibi bu açılımın sizlere şifa alması niyet ediyorum. Niyetiniz niyetim olsun arkadaşlar. İnşallah en doğru kanallardan en doğru bilgileri almaya ayrıca niyet ediyorum sizler için. Onun dışında videonun alt kısmında bulunan teşekkürler bölümünden emoji satın alabilirsiniz. 100 TL ve üzeri emoji satın alan arkadaşlar tek sorunuzu Instagram'dan yazın, oradan cevaplayacağım arkadaşlar. Evet, haydi gelin açılıma geçelim. Açılımımız yasak aşklar, üçlü ilişkilerle alakalı olacak. Lütfen uyan alın, uymuyorsa almayın. Kolektif bir açılımdır arkadaşlar. Beğeni yapmayı ve abone olmayı da ayrıca unutmuyoruz. Niye unutmuyoruz? Bu açılım eğer size uyuyorsa enerjisi size çok çabuk değmesi açısından. Evet, eğer ki aklınızdaki kişinin hayatındaki ilk kadın ya da erkekseniz eğer, eşi olabilirsiniz, nişanlısı, sözlüsü de olabilirsiniz. Yani ilk kadın ya da erkek sizseniz eğer bu güzel mor desteği dinleyeceksiniz. Aklınızdaki kişinin hayatındaki yasak aşk yaşayan ikinci kadın ya da erkekseniz eğer bu beyaz desteği dinleyeceksiniz arkadaşlar. Evet. Bu arada konuşmayı kısa tutar mısınız diye mesajlar gördüm yorumlarda. Arkadaşlar ben zaten çok konuşmuyorum. Ben sadece videomun hem tanıtımını yapıyorum hem de söylemek istediğimi tabii ki dile getireceğim. Yani buradaki birkaç insana sormayacağım sonuçta bunu, değil mi? Neyse. Uzatmayacağım. Ben zaten genelde bütün videolarımı kısa tutuyorum arkadaşlar. Uzun tutarım ya da kısa tutarım. Bu benim tercihim. İzlersiniz, izlemezsiniz. O da sizlerin tercihidir.
Evet. Hadi gelin bakalım. Öncelikle aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiye karşı düşüncesi, duygusu ve olası gelecekle alakalı neymiş? Bir bakalım. Kartları seçerken buraları sardırabilirsiniz. İzlemek zorunda değilsiniz. Yani yorum yapmak için yorum yapmayın arkadaşlar ya. Hepiniz için söylemiyorum. Hepinizi kapsamıyor bu durum. Lütfen konuşmayı kısa tut. Yani gören de beni burada saatlerce konuşuyorum zannedecek. Evet, şöyle destek kartlarımızdan da alalım. Bu arada kartların rengi çok güzel. Mor. Mor çok severim. Mor rengin inanılmaz bir enerjisi var. Bilmiyorum siz de sever misiniz? Sevenleriniz illaki vardır ama böyle enerjisi beni çok çekiyor mor rengin. Evet. <coughs> Bakalım aklınızdaki kişi yasak aşk yaşadığı kişiye dair düşüncesi, duygusu ve olası gelecekle alakalı ne düşünüyormuş bakalım. Bu arada açılıma geçmeden önce adaçayı tütsüledim arkadaşlar. Üzerimizde ne kadar negatif enerji varsa hepsinin şifalanması adına hem sizlerin adına hem de kendi adıma niyet ettim arkadaşlar. Evet. Yani bütün kötü enerjileri kovduk diyelim. Allah'ın izniyle. Evet, hemen destek kartlarımızı da atalım. Şöyle üstlerine. Bazı arkadaşlar soruyorsunuz ben ne tarafı dinleyeceğim diye. Yani Eğer üçlü ilişki içinde, yani aklınızdaki kişinin eşiyseniz hayatında kişi oluyorsunuz. Bu tarafı dinleyeceksiniz. Yasak aşk, yani ikinci kadın ya da erkek oluyorsanız bu tarafı dinleyeceksiniz arkadaşlar. Evet. Hemen şöyle enerji kartlarımızdan da alalım. Bakalım enerjileri ne yöndeymiş. Evet. Şöyle kartlarımızı alalım. Hazır mısınız arkadaşlar? <clears throat> Bakalım. Geçen videomuzda, yani yasak aşklar videomuzda aklımıza kişinin hayatındaki kişiden başlamıştık. Bugün yasak aşk tarafından başlayacağız. Bakalım aklınızdaki kişinin hayatındaki yasak aşk yaşadığı kişi eğer sizseniz enerjisi neymiş? Güneş ve kalp kırık. Kırık kalp. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişiyle birçoğunuz şu an ayrı olabilirsiniz. Veyahut da aklınızdaki kişi şu an sizi çok fazla kırmış, üzmüş olabilir, incitmiş olabilir. Ama belli bir vade, yani muhtemelen ya bir hafta ya da bir ay içerisinde aklınızdaki kişi sizinle arasındaki ilişkiyi şifalandırmayı düşünüyor arkadaşlar. Hayal kırıklığı ve aile. Şimdi arkadaşlar, yasak aşk yaşayan arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Aklınızdaki kişi burada gördüğünüz üzere aile olabilir. Çoluğu çocuğu olabilir. Tabii ki illa çoluğu çocuğu olmasına gerek yok ama çoluğu çocuğu da olmayabilir ama evli olabilir. Burada sanki sizi hayal kırıklığına uğratmış aklınızdaki kişi. Bir ikincisi de aklınızdaki kişi arkadaşlar şu an sizden ayrılmış olabilir. Aranız bozuk olabilir. Sesi çıkmıyor olabilir. Bundan sebep acaba ailesine mi döndü, acaba eşine mi döndü diye kendi kendinize endişe halinde olarak görünüyorsunuz ve bu durumdan da çok üzülüyor olarak görünüyorsunuz. Enerjinizi toplayın. Bakalım aklınızdaki kişinin size karşı düşüncelerinde ne varmış? Kılıç altılısı ve kitap.
Şimdi arkadaşlar <coughs> aklınızdaki kişi size hiçbir şey söylemeden gitmiş olabilir. Ya da kendi hayatıyla alakalı size hiçbir şey anlatmıyor olabilir. Yani bu sizin kafanızda çok büyük bir soru işareti olarak kalmış olabilir. Ama eğer ki aklınızdaki kişi sizden bir şeyler sakladığını hissediyorsanız bu yakın bir zaman içerisinde sakladığı şey ortaya zaten çıkacak ve her iki tarafta rahatlayacak olarak görünüyor arkadaşlar. Kılıç onlusu ve kaktüs. Şimdi arkadaşlar <clears throat> muhtemelen birçoğunuz onlu bir vadedir. Vade içinde veyahut da onlu bir vadedir. Aklınızdaki kişiyle büyük bir tartışma yaşamış olabilirsiniz. Yani belki de siz ne söyleseniz aklınızdaki kişi sizi yanlış anlamış olabilir. Ya da aklınızdaki kişi size ne söylemişse siz yanlış anlamış olabilirsiniz. Her iki tarafta sanki böyle birbirine dikenlerini batırmışlar, birbirlerinin canlarını acıtmışlar olarak görünüyor. Yani büyük bir ihtimal birçoğunuz tartışmış olabilirsiniz. Birbirinizi yaralayıcı sözler veyahut da kırıcı sözler söylemiş olma ihtimaliniz çok yüksek. Kupa kralı ve sanki böyle kuplu dondurma. Çok güzel. Aklınıza kişi sizi seviyor ya. Bundan yana bir şüpheniz olmasın. Seviyor. Sizinle güzel vakit geçirmek istiyor. Bu ilişkiyi güzelleştirmek istiyor. Yani güzel şeyler yaşamak istiyor olarak görünüyor. Bu ilişkiyi şifalandırmak, bu ilişkiye bir tatlılık getirmek, artık birbirinizi acıtmak istememek. Yine söylüyorum, belirli bir vade çıkıyor. Sürekli yasak aşk yaşayan taraf size belirli bir vade çıkıyor. Belirli bir vade içerisinde aklınızdaki kişi arayabilir, yazabilir, gelebilir ya da barışmak isteyebilir. Bakalım size karşı kalp noktasında ne var? Değnek ası ve gizemli durumlar. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi şimdi şöyle size karşı sevgisini gizli olabilir. Yani diyebilirsiniz ki ya bu kişi beni seviyor mu? Yani acaba bana sadece tensel mi yaklaşıyor? Çünkü birçoğunuzun aklınızdaki kişi size sevgisini tensel yolda yani göstermek istiyor ya da gösteriyor arkadaşlar. Bundan sebep siz de diyorsunuz ki acaba beni sevmiyor mu?
Yani niye benden saklıyor ilgisini, sevgisini? Acaba bana sadece tensel anlamda mı yaklaşıyor diye çok düşüncesi olan arkadaşlarımız var aramızda. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Aklınızdaki kişi sizi gerçekten seviyor. Yani sizinle sadece tensel anlamda birlikteliği yok. Onu söyleyeyim. Kılıç ası ve mıknatıs. Şimdi size doğru çekilen, sizden vazgeçemeyen, mesela sizden vazgeçmek istiyor büyük bir ihtimal, karar alıyor ama bu kararını sürdüremiyor. Tekrar size doğru çekiliyor. Sizi düşünmekten kendini alıkoyamıyor. Yani aklınızdaki kişi size doğru çekiliyor arkadaşlar. Sizden vazgeçemiyor olarak görünüyor. Joker ve korkuluk geldi. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişi size toy enerjilerde yaklaşmış. Yani ilişkiyi kale almamış olabilir. Sizi önemsemiyormuş gibi davranmış olabilir. İşte bundan dolayı çok kırılmış ya da bundan dolayı tartışmış olabilirsiniz. <clears throat> Ama korkmayın. Yani herhangi bir tamamıyla bir kopuş ya da bir ayrılık görünmüyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama aklınızdaki kişi sizi kaybetmekten korkuyor. Siz de aklınızdaki kişiyi kaybetmekten korkuyorsunuz. Korkular kalbi sarmış. Değnek beşlisi ve bu aşk karşılıklı. Şimdi olası gelecekte de ne kadar barışsanız da arkadaşlar, olası gelecekte de yine birbirinizi yiyeceksiniz. Yine belki tartışabilirsiniz. Aklınızdaki kişi yine bir anda gidebilir. Ama her ne olursa olsun birsiniz. Yani enerjiniz bir arkadaşlar. Bu aşk karşılıklı. Yani yasak aşk yaşayan taraf, aşkınız aklınızdaki kişiyle karşılıklı. Eşitsiniz yani. İkiniz de birbirinizi seviyorsunuz. Bakın kupa şövalyesi. Bakın burada kupa. İki tane kupa geldi. Bazen direnmek boşunadır. Teslim olmak gerekir diyor kartta. Evet. Yine birli bir vade. Yasak aşk yaşayan taraf. Birli vadelere dikkat edin. Bir saat, bir gün, bir hafta, ayın biri, 11'i, 21'i. Bu vadelere dikkat edin. Aklınızdaki kişi yani şu an olması bile bu önümüzdeki süreçteki olası süreçte mutlaka birli bir vadede adım atacak size karşı. Tılsıması ve burada şöyle bir sanki gelin ayakkabısı.
Şimdi arkadaşlar, olası gelecekte aklınızdaki kişi sizinle bir evlenmek, aynı çatı altında yaşamak, belki de birçoğunuzun aklındaki kişi sizi eşi gibi de görüyor olabilir. Hani eşi değilsinizdir. Anladınız mı? Ama sizi eşi gibi görüyor arkadaşlar. Belki de sizle evlenmek, sizle yuva kurmak, sizle aynı çatı altında yaşamak isteği çok fazla. Peki konuşturma kartı mı yapsak, ne yapsak? Yapalım. Ben seviyorum konuşturma kartlarını. Bu kartların enerjisine de ayrıca bayılıyorum. Gerçekten doğru söylüyor. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek istermiş? Üstüme gelme. Hayat bana ağır geliyor. Zorluklar içinde kendimi bile taşıyamazken seni taşımamı beklemen ruhumun daralmasına sebep oluyor. Bu seninle bir gelecek istemediğim anlamına gelmez. Nasıl yapacağımı bilmediğim anlamına gelir. Zamana ihtiyacım var. Bakın bir gözü de açık. Yani stokluyor sizi. Gözü de üstünüzde bu arada. Kirpik uçlarına kadar aşık olduğum kadın. Seni seviyorum. Bakın benim konuşturma kartlarım konuşuyor ya. Gerçekten bakımımın özeti ya. Konuşturma kartlarına inanmayanlar varmış ya. Onlara da kapak olsun buradan. O kadar badire atlattık ki sevgim pekişiyor. Seni çocukça sevmeye başladım belki ama bir erkek gibi aşık oldum sana. Gördünüz mü? Ne dedim? Seni seviyorum dedi. Bakın. Karşılıklı. Yasak aşk yaşayan taraf. Aşkınız karşılıklı. Evet. Bakalım. Aklınızdaki kişi hayatındaki kişiyle ne durumda? Enerjilerine bakalım hemen. Dünya kartı ve sözleşme. Şimdi arkadaşlar burada hemen ikiye ayıracağım. Aklınızdaki kişi yeni iş anlaşmaları, yeni görüşmeler, yani maddi alanda da iş alanında da sanki böyle bir yeniliklerle alakalı bir sözleşme, bir anlaşmalar yapacak altılı bir vade içerisinde. Bu arada ikinci söylemek istediğimde arkadaşlar, aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiyle evli olma olasılığı çok yüksek. Özgürlük ve aşk. Şöyle.
Şimdi aklınızdaki kişi, hayatındaki kişiye karşı enerjilerine baktığımız zaman aslında bir karar vermeye çalışıyor arkadaşlar. Özgür olmak, belki de boşanmak, ayrılmak, aşkı dolu dolu yaşamak. Aşkı ancak özgür olunca doya doya yaşayacağını düşünüyor. Bakalım düşüncelerinde ne varmış? Tılsım ikilisi ve yalnızlık. Aklınızdaki kişi hayatının kişiye karşı düşüncelerine baktığımız zaman aslında ikilem arasında aklınızdaki kişi. Gel git. Aslında gel git yaşasa da kimi istediğini ve ne istediğini aslında biliyor olarak görünüyor arkadaşlar. Hayatındaki kişiyle aklınızdaki kişi kendini yalnız hissediyor. Ne kadar belki evli olsalar da, bir olsalar da, bir yaşasalar da sanki bu ilişkide ya da bu evlilikte kendini yalnız hissediyor aklınızdaki kişi. Burada değnek onlusu ve koruma. <clears throat> Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin sorumlulukları çok fazla. Dedim ya, evli olma olasılığı çok yüksek. Yani sorumluluk sahibiyim de o yüzden diyor bu aileyi, bu yuvayı korumak zorundayım. Yani bunu ben yapmak zorundayım. Evet mutsuzum, yalnız hissediyorum, özgür olmak istiyorum. Aşkımı dolu dolu yaşamak istiyorum diyor. Ama yapamıyorum. Çünkü benim korumakla yükümlü olduğum ve sorumlu olduğum bir ailem var diyor arkadaşlar. Burada tılsım dörtlüsü ve motivasyon. Evet, aklınızdaki kişi diyor ki düşüncelerinde. Yani burayı bırakamam. Çünkü benim hayatımdaki kişiye karşı ve onunla yaşadığım hayata karşı sorumluluklarım var. Çocuk sorumluluğu olabilir, maddi alanları bir olabilir, gibi gibi. O yüzden ben de ne kadar kendimi yalnız hissetsem de, mutsuz hissetsem de bırakamayacağım için motivasyonumu her zaman güçlü tutmaya çalışıyorum diyor. Kalp noktasına baktığım zaman tılsım beşlisi ve yıldız gözlemi. Allah Allah. Arkadaşlar aklınızdaki kişi hayatındaki kişiyle yani eşiyle yaşadığı evlilikten Çok mutsuz. Kendini çok mutsuz hissediyor. Yani sevgi yoksunluğu hissediyor arkadaşlar. Yalnız. Burada yıldız gözlemiyle beraber aklınızdaki kişi kalben sürekli yasak aşk yaşadığı kişiyi düşünüyor arkadaşlar. Yani bunu ben kendi kafama göre söylemiyorum. Yani kartlar söylüyor. Sonra bana demeyin, aa taraf tutuyorsunuz Yeliz Hanım. Taraf tutmuyorum. Bunu da buradan belirteyim. Taraf tutmuyorum arkadaşlar. Taraf tutmamı gerektiren hiçbir şey yok. Herkes kaderini yaşar. Her kul kendi kaderini yaşar. Yargılamak sadece Allah'a mahsustur. Ne bana ne başkasına da düşmez. Onu da hemen söyleyeyim, altını çizeyim ve yorumuma devam edeyim. Aklınızdaki kişi hayatındaki kişiyle çok mutsuz. Yoksun. Sevgi yoksunluğu içerisinde. Aklı fikri sürekli aşk yaşadığı kişide. Onu gözlemliyor, onu düşünüyor. Özellikle geceleri çok fazla düşünüyor. Sanki yasak aşk yaşadığı kişinin yanında olmak istiyor. Kalben özellikle. Kupa onlusu ve içimdeki çocuk. Evet, artık kesin kanaat getiriyorum. Aklınızdaki kişi hayatındaki kişiyle %99 evli arkadaşlar. <clears throat> Çünkü aslında bu evliliği ayakta tutan %80 faktör çocuk. Çocuktan kaynaklı. Ayrılamama, ne kadar mutsuz olsa da devam etmeye çalışma, sürdürmeye çalışma, işte kendini kendi kendine motive etme. Aslında eşiyle hiç anlaşamıyor. Hiç. Sevgi de yok zaten. Burada kılıç onlusu ve bilge ağaç. Ama işte buraya karşı da basiretsiz enerjilerde duruyor. Yani kopmak istiyor, ayrılmak istiyor, bırakmak istiyor ama yok. O gücü bulamıyor kendinde. O cesaret yok. Yani basiretsiz enerjilerde. Peki olası geleceğe bakalım. Değnek ası ve ışık. <clears throat> Olası gelecekte aklınızdaki kişi bir aydınlanma yaşayacak. Yani aslında aydınlanmayı az çok biliyor ama karar veremiyor. Şimdi bu tarafı sevdiğini biliyor, bu tarafa aşık olduğunu biliyor ama karar veremiyor. Olası gelecekte aklınızdaki kişi kimi istediğine dair ya da kimin için yandığına dair iyice bir bilgelik sahibine ulaşacak. İşte o zaman asır içindeki rehbere doğru kulak verdiği zaman kendini bulacak. Azize ve değerli zaman.
<clears throat> Şimdi olası gelecekte arkadaşlar, aklınızdaki kişi biraz hayatındaki kişiye karşı, yani eşine karşı da vicdan çalıştırıyor. Belli bir zaman geçirdik diyor. Belli bir vadeli atlattık. İyisiyle kötüsüyle. <clears throat> Bundan kaynaklı arkadaşlar şu an herhangi bir ayrılma enerjisi yok. Burada tılsım sekizlisi ve yardım isteyin diyor. <clears throat> Şimdi olası gelecekte arkadaşlar aklınızdaki kişi hayatındaki kişi diyecek, yani eşine diyecek ki artık sen de destek ver. Yani sen de destek ver bu evlilik için, bu ilişki için. Sen de bir şeyler yap. Mutlaka ki aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi, işte eşi mutlaka ki özveride bulunuyordur. Sabrediyordur. Belki birçok sıkıntı yaşanıyordur bu evlilikte. Herkes her iki tarafta kendince haklı sebepleri var olarak görünüyor arkadaşlar. Yani istekler istekler. Peki aklınızdaki kişi eşine karşı ne söylemek istermiş? Eşi diyorum artık çünkü öyle çıkıyor sürekli. Herhangi birini sevebileceğimden emin değilim ama seni sevdiğimi çok iyi anladım. Burada da yine bir aşka gelmeler olacak. Yani nasıl olacak? Muhtemelen yine eşinin gönlünü almak, yine ona böyle bir sevgi pıtırcığı hallerine bürünmek isteyecek arkadaşlar. Ölene kadar peşindeyim, bırakmam. Seni kıskanıyorum. Tutkularım beni ele geçirdiğinde kendimi kontrol etmekte zorlanıyorum. İstemeden seni ve çevremdeki kırıyorsam kalben özür dilerim. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi yani eşine karşı dedim ya, sanki ona karşı vicdan yapıyor. İşte onunla geçirdiği dönemleri düşünüyor. İyisiyle tatlısıyla yaşadığı anıları düşünüyor. Ama bu tarafa karşı, yani eşine karşı olan aşkı gerçek değil arkadaşlar. Değil. Öyle olmuş olsaydı kalp noktasında zaten tılsım beşlisi gelmezdi. Bu galiba sana aşık oluyorum, yok ölene kadar peşindeyim, bırakmam. Evet, bırakmak istemiyor. Eşini bırakmak istemiyor. Onda hemfikiriz. Ama aşk konumuna geldiğimiz zaman ben aklınızdaki kişinin eşine aşık olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Sadece yine rol yapacak. Neden? Çünkü hayatındaki kişiyi elinde tutmak istiyor. Bırakmak istemiyor.
Durum bu. Evet, açılım bu kadardı arkadaşlar. Enerjisi uyuyorsa alın, uyumuyorsa almayın. Beğeni yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayalım. Dediğim gibi videonun alt kısmında bulunan teşekkürler bölümünden emoji satın alabilirsiniz. 100 TL ve üzeri emoji satın alan arkadaşlar Instagram'dan bana sorunuzu sorabilirsiniz. Kişisel ve özel bakım istiyorsanız tarot esintisi olarak Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Evet, doğal taş seviyorsanız, doğal taşla enerji inanıyorsanız ki gerçek taşlardan tasarlıyorum. Doğal taş alt esintisi olarak Instagram'dan ulaşıp sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu enerjisi uyuyorsa 777 olarak kendinize mühürlüyorsunuz. Şifa olsun inşallah. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.